Herkese selam, ben Mouscem. Bugün sizinle birlikte hiçbir şey yapmadığım bir şey yapacağım. Clash Royale oynayacağım. Çok boş yapmadan maça geçelim. Lan San diye biri geldi. Hiç ilk açılışı Türk bu oranların. Türk grubundan çünkü. Kara arkası bir şövalye başlangıç yapacağım. Şey de vardı. Kraliyet devi. Onu savunmak için silahşör. Onu şeye çekeceğim. Top gelmedi. Tamam, çok az vurdu. Bunun daha fazla vuracağımı tahmin ediyorum. Evet. Sonra Valkyrie atmak saçma oldu. Ama kule yardımıyla keseceğiz. Çok iyi bir zaman. Benim tanklar şey olacak. Şey atamaz. Adam vurduğun hasardan daha fazla vuracak işte. Silahşör. İki kaldı da alacak. Çok sıkıştı. Korumalarla şey yapacağım. Korumalarını çekeceğim. Kur vermek istemiyorum. Tek atabileceğim mantıklı kart korumalar çünkü. Adam şey bekliyor büyük ihtimal. Kraliyet devine o zaman o zamana kadar daha fazla vurmam lazım. Adam hiç eksik kalmadı. Basit ama bir atak yapacağım. Köprüden vurabildiği kadar vursun çarpma. Gayet iyi vuracak. Çok iyi vurdu. Uzaktan şey sıra attım. Şey artması için domuz binicisi attı. Top atıyorum. Topa dönmesi lazım. Döndü. Sıra sonra gayet iyi destekleyeceğiz. Tamam. Adamın son iki kişi kalmaması lazım. O yüzden ikileyeceğim. Tamam, çok iyi. Adamda hiç şu an eksik kalmadı. Diyecektim. iki x'e geçti. Yüzden böyle. Çarpmayla. Mini Pekka'yı aldık. Şeye de alacağız. Ama onun yardım atmam lazım. Şeye dokunmamaya çalışacağım. Şey sıra sor. Şey gördü. Yavru üzeri. <coughs> Bu işe yaramayacak.
Yani gayet vurduk. İkileyeceğim. İkiledim. Bir tank atmam lazımdı. Adam çok bariz şeyle kullanıyor. Şu an rastgele atıyorum. Evet, ilk maçımız buraya kadar. Toksiklik yapıyor. Galiba. He, toksiklik yapıyor. Anne kendisine yediremiyor maçı. Ver B C Y. Ya artık ilk başta normal domuz binicisi hatta maçın ilk başında. Video deneyeyim diye atmıyor ya. Adam kule arkası. Şöyle yapsak vururum ama gerek yok. Çok saçma olur. Şey alacak onu. Kule alacak. Okçular zaten okçular. Valkyrie atacağım şeye. Şöyle bir tane ikili de. Korumalar altı şövalye. Sanatla. Şey aramayacak. Herkes de kraliyet diye oynamaya başlamış. Şeyde dikkat dağıtmaya çalışıyorum. Herkes niye böyle oynamaya başlamış onu anlamadım. Herkes niye çok saçma sapan destelerle oynuyor? Orada okçu mu varmış ya? Görmedim hiç. Ve herkes niye emoji var? Hey. Bana apaçık şey diyor. Okçu atacağım dedi. Köprüyü uzaktan vermeyeceğim. Çarpmaya da şeyi domine edeceğim. Cadıyı. Ya şurada niye bana Valkyrie atıyor? İnadını yapıyor he. Ben inadına tersini oynarım. Zaten orayı savunamayacağım. Vurduğum kadar vursun. Şuraya Valkyrie. Oraya mecburen vereceğiz. Orayı savunamam artık. Boş vereyim yani orayı. Ama ana kule aktivasyonu yaptım çoktan. O manadan iyi. Bak şu kraliyet şeyini atma bana. Devini. Kraliyet devi şey vuracak. Topa vuracak. Niye topa vurmuyor bu ya? Oğlum sen bana inat mısın? O yüzden sen bana inatına mı yapıyorsun? Sonra neden maç kay- kaybediyorum? Topu ben nasıl daha yakın atayım? Allah aşkına oyun benim sinir etmeye çalışıyor ya. Kontra atak.
İskelet ordusu attı. Vurabildiği kadar vursun var. Oyun bak. Top at. Bak. İnadını yapıyor oyun he. Harbi diyorum ben neden video çekmiyorum? Oğlum ben seni daha ne kadar önüne atayım? Sonra neden bu oyunda sinirleniyorum? Evet, baş hayaller. Para verecek. Ben ne yapayım para? Zaten paradan bol bir şeyim yok şu an. Bari desteği yükseltmek için şey bakayım. Hadi dükkana gireyim, ne var dükkana? Ona da bakayım. Bu maç videoyu erken bitiririm. Yani ne yapacağım? Ya oyun. Oyun. Beni sinir etmeye mi çalışıyorsun? Ama ilk başlamak her zaman daha iyidir. Sağ attım kulağa karşı. Oyun bana inadını yapıyor he. Normal domuz bilgisi atar. Video diyeyim diye yapmıyor. Ar çok güzel vurdu, çok güzel. Oynamayı biliyor çünkü. Bu oynamayı biliyor. Çok mantıklı bir herif top attı çünkü. Bak hayır, domuz büyücü satmıyor. Oğlum sen inat mısın? Domuz, bak rakibe direkt domuz büyücüsü satıyor. Yakın atacağım. Şöyle bir Valkyrie şey destekleyeyim. Yanlış tahmin etti. Çok iyi. Ama şu an topu var. Topu hava yavru ejder açacağım. Şey yakın topa doğru git. Köp. Tamam, topa doğru gitti. Şu an şey yok. Atağa çıkabilirim. Onun iskelet ordusu yok. Tamam, çok iyi. Kaç iksir geri gitti? üç. iki iksiri bir domine etti ama neyse sıkıntı yok. Gayet iyi vurdum. Bu vuramayacak. Top atayım. Topa dönecek. Toptan da şövalye. Adam birbirimiz ters oynuyoruz. Tam ikisi birlikte gitmeyi planlıyorum. Soldan. Gayet vurdu. Şey açacağım en mantıklı. Tank atmak en mantıklısı olur. Ama köprüye yakın değil. Tamir et atacağımı onu da onu da şeyle destekleyeyim. Sağ şöyle. Tamam. Şimdi çok güzel değil. Yavru ejderle şey topu domine edeceğim.
Çok iyi. Savunma kaldı kalmadı. İskelet ordusu yoksa tabii. Çok iyi. Kule takısına gitmeye çalışıyor. Kuleye vermeyeceğim ama. Dokundurmadım. Çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. İyi vurdu tamam. Ama ben onu alacağım. Tamam. O şey yapmaya çalışıyor. Şuraya bir silah şöyle yaparsam hep topa vurur. Şöyle bir Valkyrie artı şeyle. Adam kendisi zeki sanıyor şu an. Tamam. Bir şey arayacağım zaten topu. İki tarafı da büyük domine. Ça o bana şeye vurmasın. Sağdan şeye, soldan şey kazanıyoruz. Maçım. Bu maçı ilk baş domuz binicisi atarsa çok sevineceğim. İlk İlk başlangıcı ben yapacağım. Attım sağdan. Uçan sadece şey kaldı var. Bayağı vuracak. Yavru ejder bak. Kuleyi al vereceğim yanlışlıkla. Oynarken kuleyi de verdik. Vermedik de. Vereceğiz daha doğrusu. Top attı. Top ona vurmuyor. Saçmalık yaptı biraz ama. Şeyleri desteklemeyi planlarken top değdirmedi. Şövalye biraz şey, şövalye çekeceğim Valkyrie. Adam topu yok. Domuz binicisi atarak vurduracak bayağı. Ay. Bayağı vuracak işte. Ne dedim ben ya? Attım sağdan. Yavru ejderha şey destekliyorum. Kuleyi vermem ben kuleyi. Koray. Büyük ihtimal top atacak ama atmadım. Dondurucu attı. Tamam. Atacaksa kartları uzatacağız. Dondurucusu oluyor genelde atar çıkacakken. Domuz binicisi var. Domuz binicisi gibi şey atacak. Şey yok. Fıçı attı. Fıçıyı çok güzel tamir ettik. Hiç dokunmadık. İksir takası gibi bir şey olmadı. Hiç dokunmamamız iyi, iyi oldu. Top attı. Acaba sıra ona vurabilir mi buradan? Şövalye çok rahat alacak. Buna çarpma atmak en mantıklısı.
İki taraftan da daha fazla vurduk. Top. Topa döndü. Toptan da korumalar. Dokunmadım hiç. Çok iyi. Adam full savunma kartlarını sayı harcadı. İki kişi de top, topu varmış. Topu yardıma gelecek. Bir kez doğrusu olacak. Ama hava kartı var. Hava kartını uzaktan Valkyrie şey yapacağım. Bırak onu. Şuraya at, atacak. Yanlış tahmin ettik. Çok kötü oldu. Vermeyeceğim orayı. Vermeyeceğim. Donun siz. Ya top atma ya. Niye top atıyorsun? Full atağa çıkacağım. Ya dondurucu atma ya. Bak yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Dondurucu atıyor. Ya <laughs> ya nasıl ya? Havaya vuran kart yok ki sadece. Yemin ediyorum. Oyunun bana garajı var. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bak bu video çekmesem botlar gelir. Şeyler gelir. Video diyeyim diye yapıyor ya. Sakin olayım. Domuz binicisi sağdan. Tamam. Sıkıntı değil. Şövalye arkadan alır. Bak. Niye böyle yapıyorsun? Ben sana çarpma atıyor mu şimdi? Bak beni konuşturma. Ben şimdi sana çarpma atıyor mu? Vur vur. Vur. Bekle lan. Çok sinir oldum. Çok iyi destekleyeceğim. Dokunmayacağım hiç. Al ben de atayım çarpma gör. Gör. Savunma için attı fıçıyı. Çöp etti fıçısını. Çok iyi. Hiç ikisi takısı vuramayacak zaten. Gör, çarpma atınca ne oldu? Gör. Konuşturuyorsun. Şey kalsın. Sola atıyorum. Bazen maçı analiz etmem gerekiyor. Oyunun bana garajı var. Bir, bir kez vuracak alacağız. İkinciyi alamadık. Çok terbiyesizce bir oyuncumuz yapıyor. Şeye döndü. Ama mini Pekka, mini Pekka yapma. Pekka yapma. Mini Pekka yapma diyorum. Niye yapıyorsun?
Oğlum. Çok vuruyor ama dikkat etmem lazım. Şövalyeyi al. Al göstereceğim ne yaptın sen. Sen beni sinir ettin. Bak seni nasıl cezalandırıyorum. Bak. Bak seni nasıl, nasıl yapıyorum. Anlatacak herkese. Anlatacak. Türk müsün sen? <laughs> Ne istiyorsun? Bak gel diyorum, beni cezalandır diyor. Ben tam olarak onu söylüyorum. Ama ben de kendi ne yapacağım? Vazifemi yapacağım. Aldık. Vermem ben. Orayı beni yeseler vermem. Yamuk attım. Çok yamuk attım. Sansör. Oğlum bak hep sen nasıl şey var ya? Mini Pekka var. Allah Allah. Bana hiç mini Pekka falan gelmiyor yani. on tane atıyorum. Normal dörtte sıfır alıyor. Bu dört tane kart attı yok ki. Bu maksimum bir tane kart atıyor. Şey dönüyor. Oyuna yeni güncelleme mi geldi acaba? Var. Bu maçın da sonuna gelelim bak. Bu maçın o zaman sonuna gelmeyelim. Şimdi bunu cezalandıracağım. Japon çıksın daha çok cezalandıracağım. Bekle. Direkt cezalandırıyorum. Direkt kendi emojimle basıyorum. Bak. Sakin değilim ben şu an. Hiç. Direkt kontrol. Normal böyle oynamayın. Yani oynanmaz da. İnadına böyle yaptırıyorlar. Bak nasıl cezalandıracağım. Oğlum bunlar niye alıyor ya? Bunlar maksimum bir tane kart atıyor. Bak koş domuz binicisi. Adamın cehennem. Bu sen nasıl beş x'i biriktiriyorsun? Adam galiba cehennem temasında falan oynuyor. Bütün kartlar cehennem mi? Sıra sor. Sağdan git oğlum. Git yürü oğlum. Yürü aslanım. Ama sen de beni sinir etme yani. Topa dön. Dokundum cam. Bir kez vursun yeter. Çok vurdun, çok vurdun. Bir kez niye iki kere vuruyorsun? Bak cezalanacak.
Uçarsan. Bak atma şuraya artık, düzgün bir şey at artık. Al yamuttu şeyi yamuttu ya. Yavru ejderi yamuttu ya. Bak niye alev top atıyorsun? Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun? Bak. Bekle lan. Büyük cezalandıracağım. Büyük cezalandıracağım. Bekle. Vermeyeceğim lan. Vermeyeceğim o kuleyi. O kuleyi ben sana vermeyeceğim. Hak vermek. Vermeyeceğim o kuleyi. Sana kule falan vermeyeceğim. Anla şunu. Şövalye. Kule ver, maçı ben sana vermeyeceğim. Sadece alev topu alırsın onu. Hani sen fıçıyla alırsın. Hani sen onu öyle alırsın, tamam mı? Bekle sen. Çok kötü attı. Bak nasıl cezalandırıyorum bak. İyi izleyin. Böyle cezalandırma Hypnos da yok. Şöyle bir çarpma. Her yerden cezalandıracağım. Havadan, karadan, sudan cezalandırıyorum. At at. Bak. Alev topuna şey olunca oraya atarsın. Boşluğa atarsın, tamam mı? Bak cezalandırdım. Ben sözümü tutarım. Evet, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.